Bu adamı bul ve buraya getir. Tam da ChatGPT gibi jeneratif yapay zekayı kullanmaya başlamışken geçen haftadan itibaren hayatımıza ajentik zeka girmiş bulunmaktadır. Bu sadece teknolojik değil, aynı zamanda finansal ve sosyal bir devrimdir. Yapay zeka çipi üreticisi Nvidia'nın piyasa değeri şu an Londra borsasının toplam değerini aşmış durumda. Ajentik zeka, hedeflediğiniz sonuca ulaşmak için kendi kendine strateji kuran, planları uygulayan, eksikleri tamamlayan ve size bitmiş halini teslim eden bir sistemdir. Bu zeka, diğer yapay zeka modelleri ve bilgi bankalarıyla kendiliğinden iletişime geçebiliyor ve sizin talepleriniz doğrultusunda karar mekanizmaları kurarak çözümler üretiyor. Yapay zeka modelleri hayatımızın her alanına çok hızlı şekilde giriyor. İnsanların veya büyük ekiplerin aylar ve hatta yıllarca uğraşarak aşamadığı sorunları birkaç saniyede çözebilen bu sistemler hayatı önemli ölçüde kolaylaştıracak. Örneğin canınız köfte çektiğinde mutfaktaki robot artık İnegöl, Akçaabat, Tekirdağ, Adana ya da Kadınbudu köfteyi elinizdeki malzemelerle kusursuz bir şekilde hazırlayabilecek. Ne güzel. Tıp ve bilim dünyasında da yapay zeka sayesinde büyük bir sıçrama yaşanıyor. Kanser, Alzheimer ve şimdiye kadar kaçınılmaz olduğu düşünülen hastalık artık çok önceden tespit edilebilecek. Bu da hayat kurtarıcı bir değişim yaratacak. Ancak devletlerin ve büyük teknoloji şirketlerinin sahip oldukları kapasiteler bunların çok daha da ilerisindedir. Ajentik zekayı kullanan büyük kuruluşlar borsa, ekonomi, eğitim, sağlık, seçim sonuçları, haberler ve sosyal medya üzerinden toplum mühendisliği icra ederek tek bir komutla büyük etkiler yaratabilecek güce ulaşıyor. Arama tarama çalışmaları ve askeri operasyonlar bile insan gerektirmeyen ve kusursuz nokta atışı yapabilen robotlarla yürütülebilir hale geliyor. Bu durum sadece gelişmekte olan ülkeleri değil, gelişmiş ülkeleri de sarsacak. Geniş işsizler ordusuna karşın sosyal devlet ve güçlü aile yapısına daha da çok ihtiyaç duyulacak. Patent ve fikri mülkiyet, üretim ve çalışma koşulları, yaşam standartları ve hak arama kuralları yeniden yazılacak. O nedenle diyebiliriz ki tam da gelir dağılımı ve güvenlik konularında çağ atlamak için bir fırsat. Bilgi ve bilişim çağının zirvelerine doğru çıktıkça bölgesel ekiplerle belediyelerin bilgi toplaması ve bunların ışığında koordineli politikalar geliştirmesi daha da kolaylaşacak. Kaç ev, araç, okul var, kaç kişi yoldan geçiyor, gıda nerede tüketiliyor, lojistik hat ve hareketler gibi birçok konu bu çalışmaların bir parçası olmalıdır.
Bizim için ha ChatGPT, ha DeepSeek, ha Llama, Gemini ya da Claude ne fark edecek? Teknoloji yarışını Amerika'da kazansa, Çin'de kazansa, borsa yükselse de düşse de bizim için sonuçlar aynı. Kötü aktörler istedikleri anda aradıkları adamı bulacak ve ona istedikleri şarkıyı söyletecek. Tarihteki her büyük ilerleme gibi bu teknolojik sıçramanın da sarsıntıları kaçınılmazdır. Bir yandan mutfakta köfteler pişerken işsizliğin artmasına, kaynakların hızla tükenmesine ve toplumsal huzursuzlukların çoğalmasına hazırlıklı olun. Sağlıcakla.